Acemi Mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sufle yapıyoruz. Bu sufleyi yemeden ölmeyin diye çok iddialı konuşmuştuk. Evet, malzemelerimizi sayalım. yüz yirmi beş gram tereyağımız var. yüz yirmi beş gram çikolatamız var. Bunu yirmi beş gramı sütlü çikolata. Bir çay bardağından iki parmak eksik şekerimiz var. kırk gram unumuz var, yarım çay bardağı. dört tane yumurtamız var. Evet, önce tavaya tereyağımızı koyacağız. Küçük parçaları daha sonra kaplarımı yağlamak için çıkarttım, yumuşaması için. Şimdi tereyağımızı burada böyle böyle kızarmadan güzelce eritelim. Burada tereyağımızın sadece erimesini istiyoruz. Kesinlikle kızarıp kavrulmasını istemiyoruz. O yüzden karıştıra karıştıra güzelce eritmemiz lazım. Bugün kötü sufle ve iyi sufle nasıl yapılır sizle birlikte e, <laughs> ona şahit olacaksınız. Ben bir hata yaptım madlen çikolata kullanarak. Daha sonra da normal çikolatayla yaptım. Her ikisini de bu kayda koydum. Şimdi size iyi ve kötü sufle nasıl olur göstereceğim. En başında gördüğünüz orijinal olan sufle ve kötü sufleyi de birazdan göreceksiniz. Evet, tereyağımızı soğuk bir kaba aktarıyoruz. Üzerine çikolatalarımızı koyuyoruz. Kesinlikle bir daha madlen kullanmayacağım. Siz de mümkünse kullanmayın. Madlenlerde yağ biraz daha az olduğu için gerçekten suflede hiç olmadılar. Ee, tabii çekim esnasında madlen kullandığım için madlenle devam ediyorum. Siz normal çikolatayla da çekebilirsiniz. Şimdi ben normal çikolatayı da size göstereceğim. Evet. Tekrar normal çikolatayı da erittim. Sağ tarafta normal çikolata, yani etinin yüzde doksan kakaosu ve normal sütlü çikolatasından kullandım. Çikolatamız eridikten sonra yumurtamızın bir tanesinin beyazını ayırdım ve sarısını aldım. Diğer yumurtalarımın tamamıyla ekliyorum. dört tane yumurta kullanıyoruz. Bir tanesinin sadece sarısını kullanıyoruz. Şimdi şekerimizi koyacağız. Şekerimiz için bu küçük çay bardağını kullanın. Büyük çay bardağı kullanmayın. Çikolatalar zaten şekerli olduğu için aşırı tatlı oluyor. Normalde ben suflemi hep fincanda yapıyorum. Bu sefer sufle kabı kullandım. Böyle bir tecrübe etmiş oldum. Size de güzel bir tecrübeli, bol tecrübeli bir video olacak. Evet, kırk gram unumuz var, yarım çay bardağı. Az önceki şeker çay bardağımla ölçerseniz çok daha doğru bir ölçü elde edersiniz. Benim çay bardağım biraz büyüktü. İyice güzelce karıştırdım unumla beraber. Şimdi çikolatamı içine ekleyeceğim. Bu arada parmağınızla çikolatanıza bakın. Ilık olması gerekiyor. Sıcak olmaması gerekiyor.
Evet, karıştıra karıştıra, yumurtamız çünkü pişmesin. Karıştıra karıştıra güzelce karışımımıza çikolatalı tereyağımızı yediriyoruz. Tavamızda güzelce sıyıralım. Aksilik oldu. Bu, e, çekimden önce yumuşak spatulam kırıldı. Bu yüzden böyle bu sert spatula ile karıştırmak zorunda kaldım. Evet, güzelce karıştıralım. Karıştırdık. İyice homojenize bir hal aldı karışımımız. Şimdi sufle kaplarımızı içine unlayacağım. Bir tatlı kaşığı un, bir tatlı kaşığı kakaomuzu güzelce birbirine yedirerek karıştıralım. Kahverengi olana kadar. Tam bu kıvamı aldığı zaman hazır. Şimdi kaplarımızı tereyağıyla güzelce tereyağladıktan sonra içine bu un karışımımızdan dökeceğiz. Fincanla da yapabilirsiniz. Fincan kesinlikle kırılma çatlama yapmıyor. E, bu arada fırınımızı yüz yetmiş derecelik bir ayarda, yani daha doğrusu kek pişirdiğiniz ayarda diyeyim, e, ısıtacaksınız. yüz yetmiş derecede fırınınız ısınırken siz de bir taraftan kaplarınızı güzelce tereyağıyla yağlayabilirsiniz. Kaplarımızı güzelce yağlıyoruz. Tereyağının fazlasını ben elimle alıyorum. Çok yumuşamıştı burada. Evet, her tarafına güzelce yedirdik. Onu da diğer kabımızda kullanalım. Sufle kaplarında geniş olduğu için sufle çok çabuk pişiyor. O yüzden normalde dakikasından çok daha çabuk pişti ve gerçekten kötü sufle nasıl olur tecrübe etmiş oldum. Birazdan siz de göreceksiniz. Evet, güzelce bir kar-, bir kaşık içerisine koyduk ve döndüre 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 her tarafına unlu karışımımı, kakaolu unlu karışımımı yediriyorum ve yapışmasını sağlıyorum tereyağına. İyice yapışsın, yapışmasını istiyorum ki, e, suflemiz içerisinden kolayca çıksın ve fazlalığını diğer kabıma aktararak yine çevire çevire diğer kaplarımı da karıştıracağım. Evet, diğerini çırpıyoruz kabımıza. Bu sahneleri kesmedim size göstermek için. Gördüğünüz gibi her tarafı güzelce bulandı. Bu sayede pürüzsüz bir şekilde çıkacak. Evet, şimdi suflelerimizi dökelim. Bir parmak boşluk kalacak şekilde suflelerimizi dolduruyoruz. Fincanda da görmeniz için fincana da koydum. yüz yetmiş derece ısınmış fırınımızda, kek ayarımızda yaklaşık olarak alarmınızı kurun. on dakikadan sonra kontrol ederek pişirin. on dakikadan sonra şimdi size göstereceğim şekilde pişmesi gerekiyor. Bu arada ben de tabaklarımı süslemek için çoko krem kullandım. Eşimin de yaş günüydü. Onun bahanesiyle hazır dedim, sufle ile doğum gününü de kutlamış olalım.
Şöyle kendimce ufak ufak süsler yaptım. Suflenin pişmesi çok önemli. Ee, gerçekten fazla pişirirseniz birazdan da göreceğiniz üzere çok kötü oluyor. on dakikadan sonra bu şekilde, yani şu anda bu kıvamda pişmesi gerekiyor. Evet, bu. Bu arada ben de kahvemi pişirdim. <laughs> Nasıl olsa şimdi çıkaracağım diye. Kahvemiz hazır. Suflelerimiz de pişti. Şimdi gördüğünüz gibi sufleler aşırı derecede pişmiş ve kayısı kıvamında olmuş. Doğru olan sufle bu sevgili arkadaşlar. Bu yanlış sufle. O yüzden şimdi yanlış suflemizi bir önce çevirelim ve görelim. Gördüğünüz gibi içindeki karışımdan dolayı hemencecik çıktı. Güzelce üzerine pudra şekeri de serpebilirsiniz. Çikolata sosu da yapabilirsiniz. Şimdi yanlış suflemizi bir keselim bakalım. Nasıl olmuş içi görelim. Gördüğünüz gibi istediğimiz sufle kıvamında değil, kayısı kıvamında pişmiş. Çok fazla pişmiş. Bu on üç dakika pişmişti. Evet, bunlar on üç dakika pişen suflelerimiz. Benim fırınım biraz çok hızlı pişiriyor. Siz, e, bunu deneme yanılma ile birazdan göstereceğim kıvamı elde edene kadar on dakikadan itibaren kontrollü bir şekilde pişirmeniz gerekiyor. Fincan biraz daha dar olduğu için daha çok sıvıydı. Şimdi doğru suflemizi bir, e, çevirelim bakalım. Dokundum, bırakmıştı kendisini. on saniye beklemiştim. Evet, çevirdim, işte görüyorsunuz doğru sufle bu. Gördüğünüz gibi müthiş olmuş. Yumuşacık, içi çikolata dolu, etrafı kadife gibi olmuş. Ve dokunduğunuz anda çikolatası dışarı fışkırıyor ve etrafında incecik duvarla keki olmuş ama keki çok ince ve o yüzden yerken de kadife gibi bir tat veriyor ağızda. Mükemmel sufle kadife gibi yerken ağzınızda tat vermesi. Çikolataların kalitesi suflede çok fark ediyor. Madlenle kesinlikle yapmayın. Madlen gerçekten çok kötü oldu. Bu gördüğünüz etinin yüzde do-, e, yüz, bu karamın bitteriyle yine kendisinin, e, sütlü çikolatasının karışımıydı. Diğeri ise madlendi. Madlenin yağı çok az olduğu için de suflem çok kötü oldu. Evet. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Fikirlerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşın. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.